Değerli izleyenlerim, bugünkü Rahman'ın Ayetleri programında Ahkaf Suresi on beş yirminci ayetler arasını bir sayfa şeklinde değerlendireceğiz. Bu okuyacağımız bölümde özellikle anne baba hakkıyla alakalı durumlara dikkat çekiliyor. Şöyle ki: Ve vassaynel insane bivalideyhi ihsana. Biz insana anne babasına iyilikte bulunmasını vasiyet ettik. Buradaki vasiyet bir nevi tavsiye gibi anlaşılabilir. Ama eğer bu vasiyet, bu tavsiye Allah'tansa bu bir emirdir. Malum üstten gelen ricalar emir telakki edilir. Amir olan birisi altta olana şöyle yapılmasını rica ederim diye bir yazı gönderdiğinde bunun gereği yerine getirilir. Hamaletu ummuhu kürhen ve vadatu kürhe. Onun annesi onu e, zahmetler içinde e, taşıdı ve zahmetler içinde dünyaya getirdi. Burada özellikle anne nazara veriliyor e, ve annenin evlat üzerinde hakkı çok daha fazla. Çünkü dokuz ay onu karnında taşımıştır ve bu dokuz ay süresince bunun çok zahmetlerini çekmiştir. Karnında ağır bir yük olarak bunu taşıması, bununla alakalı bir takım hastalıklar, zor durumlar içerisinde bulunması bilinen gerçeklerden. Ve dünyaya gelmesi o da epey bir zahmet. İşte bu şekilde annesi onu zahmetler içinde taşıdı, zahmetler içinde dünyaya getirdi. Ve hamluhu ve fisaluhu selâsûne şehra, onun e, ana rahmindeki taşınması ve sütten kesilmesi e, otuz aydır. Kur'an-ı Kerim'de başka bir ayette el validat yurdine evladehunne havleyni kamileyn. Anneler e, çocuklarını tam iki yıl emzirirler. Yani emzirsinler diye bildiriliyor. Yani normalde emzirmenin süresi iki yıldır. E, iki yıl süreyle çocuk emzirilir. E, limen erade en yutimmel rada'e, yani süt emmesini bu şekilde tamamlamak isteyenler için iki yıl. E, burada da e, ayrıca onun hamil müddeti, ana karnında taşınma müddeti nazara verildi. Böylece hamil müddetinin en azı altı ay olarak değerlendiriliyor. Yani altı ayda da bir çocuk e, dünyaya gelebilir. E, tıbben bazen bu gibi durumlar olabiliyor. Yani yirmi dört ay emzirilmesi altı ayda ana rahmindeki geçirmiş olduğu dönem. Ama bu normalde dokuz aydır ve bazen dokuz aydan daha da fazla sürebilmektedir. Fakat normal şartlar altında dokuz aylık bir süre.
Hatta izâ belaga eşudde, artık o doğrulup böyle kemalini bulduğunda ve belaga erbaine sene ve kırk yaşına ulaştığında gale şöyle dedim. Rabbi evzi'ni, ya Rabbi bana nasip et, en eşküre nimetekelleti en'amte aleyye. Bana nimet olarak verdiğin şeylere şükretmemi bana nasip et. Ve ala valideyye, ve anne babama verdiğin nimetlere de şükretmeyi bana nasip et. Ve en a'mele salihan tardahu, ve razı olacağın salih amel işlememi bana nasip et. Ve aslih li fi zürriyeti, ve benim neslimi de salihlerden kıl. İnni tübtü ileyk, ben e, sana tevbe ettim, sana döndüm. Ve inni minel müslimin, ve ben Müslümanlardanım. Yani sana boyun eğmiş, sana teslim olmuş kimselerdenim. Burada Allahu Teala bize e, aslında kırk yaş duasını öğretiyor. kırk yaş insan hayatında çok önemli bir merhaledir. İnsan hayatının değişik merhaleleri var. Bebeklik, çocukluk, gençlik, delikanlılık gibi. kırk yaş artık insanın olgunluk dönemidir. kırk yaşına kadar insan iyilikten veya kötülükten neler yapmışsa artık kırk yaşına geldiğinde bunlar bir nevi melekeye dönüşür ve onun hayatının bir parçası halini alır. kırk yaşına gelinceye kadar o kimse e, henüz tam olgunluk döneminde sayılmaz. E, en azından e, diğer insanlar tarafından kırk yaşına gelmeyen birisi o kadar da kamil görülmez. Bu açıdan Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam kırk yaşında peygamber olarak gönderilmiştir. Ve bazı istisnalar olsa da genelde peygamberler kırk yaşında gönderilmiştir. Mesela İsa Aleyhisselam otuz yaşında peygamber olarak gönderilmiş, otuz üç yaşında da artık görevini tamamlayıp semaya yükseltilmiş. Böyle ifade edilir. Bu istisnai bir durum. Onun dünyaya gelmesi de zaten farklı bir şekilde olmuştu. Bu gibi özel durumlar dışında normal şartlar altında peygamberlik kırk yaşında gönderilmiştir. İşte diğer insanlar açısından da kırk yaşı önemli bir dönemeçtir. Demek ki kırk yaşına gelindiğinde insan böyle dua etmeli. Yani duasında demeli ki Ya Rabbi bana verdiğin, anne babama verdiğin nimetlere şükretmemi bana nasip et. Razı olacağın salih amel işlememi bana nasip et ve e, zürriyetimi, neslimi de salihlerden kıl. Ben sana döndüm ve ben sana teslim olanlardanım. Bu mealdeki duayı e, yapmak gerekir.
Ve özellikle kırk yaşına gelmiş olan bir kimse bunu böyle diline virt edinse, o kırk yaş boyunca bu duayı yapsa çok güzel olacaktır. Kur'an-ı Kerim'de bunun yer alması bu noktada da bize bir uyarı gibidir. Bunun e, Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'la alakalı e, zikredildiği tefsir kitaplarında geçer. Yani Kur'an-ı Kerim isim vermeden Hazreti Ebubekir'in böyle bir duasına yer verdiği ve onu bu şekilde methettiği e, kitaplarımızda anlatılmakta. Ama Kur'an-ı Kerim'deki ifadede doğrudan bir şahıs ismi verilmiyor. Genel bir ifadeyle bize anlatılıyor. Ulaikellezine netegabbelu anhum ahsene ma amilu. İşte biz böyle olanlardan yaptıklarının en güzelini kabul ederiz. Yaptıklarını en güzeliyle kabul ederiz. Yani eksikleri, hataları da olsa en güzelmiş gibi kabul ederiz. Veya yaptıkları en güzel amele göre onları değerlendirir, ona göre mükafat veririz. Ve netecavezu an seyyiatihim fi ashabil cenne. Ve onların seyyiatından e, vazgeçeriz. Yani onların günahları var. O günahlarını da örteriz. Fi ashabil cenne, cennet ashabı içinde. Yani onlar cennet ashabı içinde olurlar ve biz onların yaptıklarına en güzel bir şekilde mükafat veririz. Kötülüklerini de bağışlarız. Ve o kimseler cennet ashabı içinde yer alırlar. Veya burada netecavezu an seyyiatihim fi ashabil cenne, şöyle bir manada düşünülebilir. Cennet ashabı hakkında onların bir takım eksikleri, hataları, günahları varsa da onları da örteriz. Vade sıdkıllezî kânû yu'adun, bu onlara vaat edilen e, doğru vaattir. Yani Allah bunu vaat etmiştir ve bu vaat doğru olan bir vaattir ve gerçekleşecektir. Allahu Teala bunu nazara verdikten sonra bir de madalyonun diğer yüzünü gösteriyor. Anne babasına e, iyilikte bulunmayan, onları rahatsız eden ve e, onlardan bıktığını, sıkıldığını ifade eden bir kimsenin durumunu anlatıyor. Vellezî gâle livalideyhi üffil lekuma. O kimse ki anne babasına öf size diyor. Yani bıktım artık sizden tarzında onlardan rahatsızlığını dile getiriyor. Etaidanini en uhracem. Yani benim kabirden çıkarılacağımı, yeniden diriltileceğimi mi vaat ediyorsunuz? Vakat haletil gurum min kabli. Halbuki benden önce nice devirler geldi geçti. Yani e, burada e, öldükten sonra dirilmeyi inkar eden bir evlat portresi çiziliyor. Ve bu kimse İman etmiş olan anne babasına kafa tutuyor. Ve onlara diyor ki e, siz bana e, kabirle, kabirden çıkarılacağımı, hayatımın e, devam edeceğini mi söylüyorsunuz? Halbuki binlerce, on binlerce yıldır ne kadar insanlar gelip geçti, hiçbiri kabirlerinden diriltilmedi. Hiçbiri karşımıza çıkıp da öldükten sonra dirilme var demedi. Böyle bir mantıkla, daha doğrusu mantıksızlıkla anne babasına karşı geliyor. Ve huma yestagithanillaha, o ikisi ise, yani annesi ve babası Allah'a sığınıyorlar. Çocuklarının böyle olmasından Allah'a sığınıyorlar. Veyleke amin, ve yazıklar olsun sana, iman et, imana gel diyorlar. İnne vaadallahi hak. Allah'ın vaadi haktır. Yani Allah öldükten sonra dirilmeyi vaat etmiştir. Elbette vaat ettiği şeyi yapacaktır. Feyegulu, o ise şöyle diyor. Mâ hâzâ illâ esâtirul evvelin. Bu öncekilerin esatirinden başka bir şey değil. Yani bu eskilerin masalı. Eskide de insanları böyle şeylerle uyutmuşlar. Siz de beni böyle bir inançla uyutmaya çalışıyorsunuz diyor. Ulaikellezîne hakka aleyhimul kavl. İşte bunlar kendileri hakkında Allah'ın sözü hak olan, azap sözü hak olan kimselerdir. Yani anne babasına karşı gelen, öldükten sonra dirilmeyi kabul etmeyen, hesabı kabul etmeyen kimseler, bunlar Cenab-ı Hakk'ın azap sözü kendileri hakkında gerçekleşmiş olan kimselerdir. Cenab-ı Hak bu gibilerle alakalı لَاَمْلَأَنَّ minel cinni vel ins, yani ins ve cinden ben cehennemi dolduracağım buyuruyor. Bunlar da e, cehenneme odun olacak, cehenneme yakıt olacak kimselerdir. İşte e, Allah'ı kabul etmeyen, öldükten sonra dirilmeyi kabul etmeyen, bundan dolayı da anne babasına her türlü zulmü, her türlü kötülüğü reva görenler e, cehenneme hak eden kimselerdir. Fi ümemin kad halet min qablihim minel cinni vel ins. Kendilerinden önce gelip geçen ins ve cinne dahil olmak üzere bunlar azabı hak etmiş olan kimselerdir. Yani daha evvelinde de gerek insanlardan gerek cinlerden inkar edenler olmuştu. Bunlar da onlara dahil oluyorlar ve beraberce bunlar ateşte bulunacaklar. İnnehum kânû hasirin. Şüphesiz bunlar hasir olan, yani hüsranda olan, zararda olan kimselerdir. Yani bunlar dünya hayatında da ızdırap içindedir. Dünya hayatında da mutlu değillerdir. E diğer alemde de inkarları ve isyanları sebebiyle e, elbette bunun cezasını e, çekecekler ve bu şekilde hüsrana maruz kalacaklardır.
Ve likullin derecatin mimma amilu. Bunlardan her biri için yaptıkları ameller sebebiyle dereceler vardır. Yani gerek cennet ehli gerek cehennem ehli için dereceler var. Adeta şöyle ifade edebiliriz. Mesela sayı doğrusunu düşünelim. Ortada sıfır noktası var. Sağ tarafta artı sonsuz, sol, sol tarafta eksi sonsuz. İnsan dünyaya geldiğinde adeta sıfır noktasında geliyor ve bülûğ ile beraber artık e, sorumlu hale geliyor. E, iyi işler yaptığında e, artı sonsuza doğru ilerliyor. Ne kadar ilerleyebilirse. Ama küfür, inkar, e, isyan, anne babaya karşı gelmek gibi bu gibi günahlarla iç içe olduğunda bu defa eksi sonsuza doğru ilerliyor. Ne kadar ilerlerse. İşte iki tarafında bu şekilde dereceleri var ve ona göre e, cennette dereceler var, cehennemde de derekeler var. Cennetin sekiz e, mertebesi, cehennemin de e, yedi leha seb'atu ebvab diye ayette anlatılan yedi ayrı kapı, yedi ayrı yerden durumlarına göre demek insanlar oraya gönderilecekler. Ve liyuveffiyehum e'malehum, Allah onların amellerinin karşılığını tam verecektir. Yani kimseyi mağdur etmeyecek, kimseye haşa zulmetmeyecektir. Ve hum la yuzlamun, ve onlara zulmedilmez. Yani onlara e, yaptıklarının karşılığı verilir, amellerinin karşılığı verilir. Onlar asla zulme maruz kalmaz. Yani ne yaptıkları inkar edilir, ne de yapmadıkları yapmış gibi sırtlarına yüklenir. Ve yevme yuradul keferu alennâr. O gün inkar edenler cehennem ateşine arz edilirler. Cehennem ateşine sunulurlar. Ezhebtum tayyibatikum fi hayatikumud dünya. Onlara şöyle denilir. Siz dünya hayatında lezzetlerinizi e, yiyip bitirdiniz. Yani bütün sermayenizi dünyada zayi ettiniz. Oyun, eğlence, keyif, bu şekilde zevk sürerek, hayvani bir hayat yaşayarak e, lezzetlerinizi dünyada bitirdiniz. Burada tabi gayrimeşru lezzetler e, anlaşılmalı. E, meşru lezzetler, e, buna diyecek bir şey yok. Elbette ehli imanın meşru lezzetleri vardır. Bu günah değildir e, ve bunun vebali de söz konusu değil. Ama şöyle bir incelik belki düşünülebilir. Ehli iman olanların da kendi aralarında dereceleri var. Birisi diyelim zengin, ehli iman, ibadetini yapıyor. Mesela zekatını da veriyor.
E, diyelim ki kendisinin şimdiki fiyatlarla söyleyecek olursak e, kırk milyon lirası var. E, nakit olarak böyle bir paraya bir milyon lira zekat düşer. bir milyonu rahatlıkla veriyor. Bu görevini yapmıştır. Geriye kalan kırk dokuz milyon lira e, helalinden parasıdır ve bunu e, dilediği gibi harcar. Dilediği gibi derken haram olmayan yerlerde harcar. Kendine göre e, meşru dairede bir takım keyifleri de lezzetleri takip edebilir. Ama bir başkası var. Diyelim onun da yine e, kırk bin lirası var. E, ve bu, e, bu da yine ibadetini yapıyor. Ama sadece bunun kırkta biri zekat miktarı e, bir milyon lirayı vermekle kalmıyor. Belki on milyonunu veriyor. Belki on beş milyonunu veriyor. Ve kendisi yine orta halli bir vatandaş gibi e, hayatını öyle geçiriyor. Lüksten uzak, şatafattan uzak bir şekilde yaşıyor. Elbette bu ikisinin diğer alemdeki dereceleri bir değildir. İkisi de ehli imandır. İkisi de cennete girer e, ama cennetteki dereceleri bir olmayacaktır. Dolayısıyla meşru olan lezzetlerden fedakarlık yapanlar bu lezzetlere harcayacakları parayı e, İslami hizmetlere ve muhtaç olan kimselere verenler derece itibariyle çok daha üst derecelerde yer alacaklardır. İşte diğer alemde kafirlere diyor şöyle denilecek. Siz dünya hayatınızda keyiflerle, lezzetlerle sermayenizi bitirdiniz. Ve istemta'tum biha, ve onlarla keyiflendiniz. Fel yevme tüczevne azabel hun bima kuntum testekbirune fil ardı bi gayril hak. Siz yeryüzünde haksız yere kibirlenmenizin bir karşılığı olarak ve bima kuntum tefsugun, ve fıskınız sebebiyle, yani itaatten çıkmanız, isyanlara girmeniz sebebiyle bugün zillet verici azab ile e, cezalandırılacaksınız. Cenab-ı Hak bizleri şu dünya hayatını en iyi bir şekilde değerlendiren bahtiyarlardan eylesin. Bir başka programımızda beraber olmak ümidiyle hayırlı günler diliyorum.